Kavganın bayrakları, kavgaya girmişse insan, kırıyorsa zinciri, bileniyorsa bıçak, çelikleşmişse demir, Deniz, Yusuf, Hüseyin, bunlar senin eserin. Cüretine bin selam olsun senin. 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 Adım Deniz, devrimciyim. Sönmeyen bir ateş yakacağım. Adım Yusuf, devrimciyim. Umutlar ekeceğim toprağa. Ben Hüseyin, devrimciyim. Türküler gibiyim hayata. Adım Deniz, devrimciyim. Bir çığlık yeni insana. Bir gün gelir bütün nehirler kucaklaşırlar denizlerle ve karanfiller güneşle buluşur günün kızıl şafağında. Savurur bizi hırçın dalgalar, ulaştırırlar günlere. Bir tek çiçek kalmayacak zindanların karanlığında. Adım Deniz, devrimciyim.